Hayırlı sabahlar. Bediüzzaman'ın C H P'ye bakışını daha önce işlemiştik. Bugün de C H P'nin Bediüzzaman'a bakışını ve bu bakış tarzındaki değişimi tarihi süreç içerisinde birlikte gözden geçirelim. Bediüzzaman'la Mustafa Kemal'in ilk karşılaşması bu sürecin başlangıcı olarak birinci mecliste oluyor malum. Ve orada namazla ilgili bir tartışma cereyan ediyor. Ve Bediüzzaman Mustafa Kemal'e kainatta en yüksek hakikat imandır, imandan sonra namazdır ve devamı olan bir cevabı veriyor. Başka görüşmeleri de oluyor ve sonra Üstad Ankara'dan ayrılıp Van'da uzlete çekiliyor. Sonrasında yeni bir devlet kuruluyor. Cumhuriyet adı altında bir istibdad-ı mutlak rejimi kuruluyor. Ve ardından Şeyh Said isyanı bahane edilerek Bediüzzaman diğer birçok nüfus sahibi insanla birlikte sürgüne gönderiliyor. Şeyh Said de Şeyh Said isyanı ile hiçbir alakası olmadığı halde, hatta Şeyh Said'i vazgeçmeye çağırdığı halde o furyada Bediüzzaman da evvela Burdur'a, sonra Isparta Barla'ya sürgün ediliyor. Sonrasında bin dokuz yüz otuz beşteki Eskişehir Mahkemesi tutuklu yargılandığı üstadın ve talebelerinin, bin dokuz yüz kırk üçteki Denizli Mahkemesi yine tutuklu yargılama talebelerle beraber, aradaki Kastamonu sürgünü, Emirdağ sürgününün bir kısmı Mustafa Kemal hayattayken, işin başındayken cereyan eden olaylar. Sonra İsmet İnönü geçiyor. İsmet İnönü döneminde de bu baskılar devam ediyor ve Bediüzzaman bin dokuz yüz kırk sekiz kırk dokuzda belki hayatının en sıkıntılı günlerini yaşadığı Afyon cezaevinde tutuklu olarak yargılandığı dönem. Ve yine sürgünler. bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidarıyla beraber C H P'nin ve İsmet Paşa'nın muhalefete düşmesi, ama hem o dönemde Menderes'i Said Nursi üzerinden hedef alması, daha sonra bu Adalet Partisi ve Demirel döneminde de devam ediyor. Ve İsmet İnönü Bediüzzaman'la Nur talebelerle uğraşmayı hayatının sonuna kadar bırakmıyor. Hatta yirmi yedi Mayıs'tan sonra başbakan olduğunda kendisine istihbarat solcuların dosyasını getiriyor. Bana Nurcuların dosyasını getirin diyerek o kendisine verilen dosyayı iade ediyor.
Bu karşıtlık Ecevit döneminde daha pasif modda devam ediyor ve C H P Bediüzzaman'la, Nur talebeleriyle böyle e, kavgalı bir siyaset takip ediyor. Ama seçimleri kaybetmesini de İsmet İnönü Nurculara bağlıyor. Beni Nurcular yıktı diyor. Belki de husumetinin daha da kuvvetlenerek devam etmesinin en önemli sebeplerinden biri bu. Halbuki Bediüzzaman Hilmi Uran'a yazdığı mektupta seçimleri kazanmalarının ve milletle barışmalarının yolunu da gösteren tavsiyelerde bulunuyor. Ama İsmet İnönü bu tavsiyelere kulak asmıyor. Onun için de kaybediyor. C H P'nin bu hasmane tavrının değişmeye başladığının ve müspete dönmeye başladığının ilk işareti bin dokuz yüz doksan birde Demirel'in başbakanlığında kurulan D Y P S H P koalisyonunda görülüyor. O zaman C H P yok henüz, S H P olarak var. on iki Eylül'ün getirdiği yasaklar sebebiyle. Ve S H P'nin başında da Erdal İnönü var. Ve o hükümette Kültür Bakanı Fikri Sağlar. Ve o dönemde e, Risale-i Nur ilk defa devlet kütüphanelerine konuyor. Ve Kültür Bakanlığı afişler hazırlayarak okuyucuları e, Said Nursi'nin eserlerini de okumak üzere kütüphanelere davet ediyor. Ve böylece o C H P döneminden kalma yasak e, uygulaması ve anlayışı ilk kez bu kararla, bu uygulamayla tamamen tersine dönmüş oluyor, değiştirilmiş oluyor. Demirel'in başbakan olduğu, Kültür Bakanı'nın da Fikri Sağlar olduğu dönem. Sonrasında bilhassa Kılıçdaroğlu döneminde çok daha belirgin değişiklikler oluyor. Kılıçdaroğlu C H P'nin başına geldikten sonra yaptığı bir açıklamada cemaatlere saygılıyım diyor. İnsanlar Nurcu da olabilir, Süleymancı da olabilir ifadesini kullanıyor. Ve bu önceki C H P tavrından tamamen farklı ve müspet bir yaklaşımı ifade ediyor. Yine çok önemli aşamalardan birisi, örneklerden birisi A K P döneminde iki bin on dört Nisan'ından itibaren uygulamaya konulan ve Risale-i Nur'un bandrol engeliyle basımının yasaklandığı adeta ve güya bu bandrol engelini kaldırma gerekçesiyle Risale-i Nur basımının devlet tekeline alındığı dönemde C H P bu devlet tekelinin anayasaya ve hak ve özgürlüklere aykırı olduğu gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açıyor ve Anayasa Mahkemesi de bu düzenlemeyi iptal ediyor. Yeni Asya'nın da aktif şekilde mücadelesini verdiği bir konu bu. Ve o süreci takip edenler çok iyi hatırlarlar.
Ama bu süreçte C H P'nin de tarihi bir rolü oluyor ve Anayasa Mahkemesi'ne götürerek konuyu Risale-i Nur basımına getirilen devlet tekelinin kaldırılmasını sağlıyor. Sonrasında Risale-i Nur'la ilgili C H P cenahından gene müspet mesajlar, muhtevalı mesajlar sadır olmaya devam ediyor. Ve bu çerçevede mesela bizim bizim de katıldığımız iki bin on yedi Ağustos'unda Çanakkale'deki Adalet Kurultayı'nda C H P'nin düzenlediği Risale-i Nur'dan birkaç satır okumamız, bazı devrimbazların, laikçilerin, Kemalistlerin çok şiddetli hücumlarına sebep olmasına rağmen C H P yönetimi bu konuda yapılan eleştirilere, hücumlara karşı bir duruş ortaya koyuyor ve her türlü fikrin serbestçe ifade edilebileceği bir e, tavrı benimsediklerini deklare ediyorlar C H P yöneticileri. Mesela C H P milletvekillerinden Sezgin Tanrıkulu terör meselesiyle ilgili olarak Bediüzzaman'ın katkılarının, görüşlerinin sorulması üzerine gazetemizin bir e, röportajında diyor ki doğru zamanda doğru şeyler söylemiş birçok alim var. Bunların birikimlerinden yapıcı bir biçimde yararlanmak lazım. Yol gösterici olması bakımından bu çok önemli. Ve Bediüzzaman ile ilgili olarak ifade ettiği bu görüşler yine birilerinin çok tepkisini çekiyor ama yine geri adım atmıyorlar. Bunun yanında yine C H P milletvekillerinden bu konuda görüş beyan eden, Bediüzzaman'la ilgili kanaatlerini dile getiren isimlerden biri de İlhan Kesici. Yeni Asya'nın kuruluş yıl dönümlerinde göndermiş olduğu mesajlarda şunları söylüyor. Yeni Asya'nın başarısında üç faktör rol oynuyor. Birincisi, Bediüzzaman Said Nursi'nin Kur'an tefsiri Risale-i Nur Külliyatını referans alan İslami duyarlılığa sahip bir yayın politikası izlemesi. İkincisi, bu amaçla çalışan insanlarımızın bu kutlu hedeften aldıkları ahlak, azim ve şevkle ve canla başla bu hizmeti ifa etmeye çalışmaları. Ve üçüncü bir şey daha e, ifade ediyor ama e, onu mevzuyu uzatmamak için geçelim. Bir başka C H P milletvekili geçen dönem ve yine C H P'de hizmetine devam eden Cihangir İslam Profesör Doktor K H K'lı diyor ki, meşreben ve fikren müsavat hukuk mesleğini kabul edenlerden adalet-i tamme lehinde, zulüm ve tegallübün, tahakküm ve istibdadın aleyhinde olan ve siyasi tarihimizin en karmaşık dönemi meşrutiyet yıllarında da bu tavrını sahih biçimde ortaya koyan büyük müfessir, kelamcı, filozof ve alim Said Nursi.
ve Risale-i Nur Külliyatı. Yeni Asya'nın referansları bunlar diyor. <clears throat> Ve yine Yeni Asya'nın düzenlemiş olduğu yakın zamanda bir online panelde Bediüzzaman'ın önceliği hürriyet ve adalet ifadesini kullanıyor. Şimdi bu örnekler Bediüzzaman ve Risale-i Nur'la ilgili olarak eski C H P'den çok farklı bir tavır ve yaklaşımın artık geliştiğini ve kökleştiğini gösteriyor. Bu konuda da C H P eski C H P olmaktan çıkmış ve Bediüzzaman'la, Risale-i Nur'la barışık bir çizgiye gelmiş durumda. Bunu da e, herhangi bir başka yoruma hacet bırakmaksızın aktardığımız örnekler çok açık bir şekilde gözler önüne seriyor. Evet, yoruma hacet yok ve e, bunlar, aktardığımız hususlar gayet net belgeler olarak karşımızda duruyor ve C H P'deki değişimin bu alanda da kendisini çok net bir şekilde gösterdiğini ortaya koyuyor diyerek yayınımızı tamamlayalım.